Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu videomuzda araca, yani Hyundai Accent Blue aracınız varsa bu araca hangi yağı koyabiliriz adı altında kısaca bir video yapacağım. Şimdi arkadaşlar, Hyundai Accent Blue aracınız varsa 1.6 olur, 1.4 olur. Arkadaşlar, aracınıza videonun devamındaki yağları hiç tereddüt etmeden, kuşku duymadan alıp koyabilirsiniz arkadaşlar. Videonun devamını izlemeyi unutmayın.